Performans.
Yedi.
Allah Allah.
Evet. Barcelona'da kah oynadı, kah oynamadı. Türk mü?
Barcelona diyoruz yani, uzay takımı.
Tamam, olabilir.
Basın ilişkileri.
Bir. Basın mensubunu döven, küfür eden adam bir alır. Bitti bu kadar.
Basınla arası iyi hocam.
Bir.
Taraftarın gözünde.
Beş.
Sevmeyen taraftar var mı?
Var tabii. Bak bakalım.
Kim var? Hocam tersinizden mi kalktınız bunu?
Yo beş.
Peki. Para performansı.
Yedi.
Yaşam tarzı.
Beş. Dört. Bir daha baksana. Üç.
Hocam beşten üçe inilmez ya.
Yahu. En son bir yirmi gün önce Arda'nın mayolu resmini gördüm. Öyle bir futbolcu fiziği yok. Bak benim fiziğim, soyunayım ondan iyi.
Bakalım hocam bir dakika.
Hadi lan hadi. Bak işine.
Karizması.
Sekiz.
İz bırakması.
On.